Feleğin Çemberi kanalından herkese merhaba. Bugün neredeyiz? Bugün İzmit Çarşı'ya geldik. İnşallah gezeceğiz. Gezeceğimiz yerleri de sizlere tanıtacağız. Bakalım nereleri gezeceğiz. Hadi başlayalım değil mi? Başlayalım mı? Cevap yok. Yani başlayalım diyor o da aslında. Evet. Şu anda İzmit Fethiye Caddesi. İzmit'in en ünlü caddesindeyiz. Yani İzmit'in en meşhur caddesi diyebilirim. Evet. Bu arada oğlum da benimle. Şöyle hızlı geçelim. Gezeceğiz. Burası yani şu gördüğünüz yol İzmit yürüyüş yolu burası. Burası eskiden trenlerin geçtiği yerdi yani tren garı. Aynen tabii trenler geçiyordu buradan çok eskiden. Şimdi İzmit yürüyüş yolu oldu. Burası Kuyumcular Çarşısı. Evet. Bakalım neler yapacağız. Pozitif olmak lazım. Pozitif başlamak lazım her şeye. Bu arada ben video çektiğim için onlara yetişemiyorum. Evet, sizlere yetişemiyorum. Hızınız çok yüksek, temponuz çok yüksek. Neden yetişemiyorum acaba?
Hızlı yürüyoruz o yüzden.
Neden?
Hızlı yürüyoruz o yüzden diyorum.
He, yani yavaş yürüyorum.
Sen yavaş yürümüyorsun, biz hızlı yürüyoruz.
<laughs> Evet, bakalım. Hemen şöyle arka tarafta burası Fevziye Camii. İzmit'in en eski camilerinden biri. Yani tarihi bir cami diyebiliriz. Şimdi birazdan Fethiye Caddesi'ne gireceğiz. Orada da size inşallah güzel görüntüler vereceğiz. Evet arkadaşlar. Arka tarafta gördüğünüz bu cadde yani boylu boyunca Fethiye Caddesi. İzmit'in en meşhur caddelerinden biri. Burayı da zaten söylemiştim. Burası yürüyüş yolu. Bizimkiler zaten görüyorsunuz ilerideler, yetişemiyorum. Video çekeceğim diye onlara yetişemiyorum maalesef. Gezmek lazım ya. Gezince insan açılıyormuş. Evde yata yata paslandık demek ki. Biraz gezmek lazım. Hava sıcak, bunaltıcı bir hava var diyebilirim. Zaten İzmit'in havası nemli.
Evet, devam edeceğiz inşallah gezdiğimiz yerleri göstermeye. Evet arkadaşlar, Defacto'dayız. Erkeklerin en büyük sorunu ne? Kadınlar gezerken kadınları beklemek çok sıkıcı oluyor. Ama bekleyeceğiz, mecburuz. Gezmeye çıktık sonuçta. İçeriden 15 liraya bir tişört aldım arkadaşlar. Umarım o tişört bana uğurlu gelir. Hani TikTok'ta 15 liraya tayt alıp fenomen olan kızlar var ya, onlar gibi 15 liraya ben de bir tişört aldım. Umarım o da bana uğurlu gelir. Ben de fenomen olurum demiyorum. En azından YouTuber olurum. Küçük de olsa bir YouTuber olurum. Bu arada oğlum burada. Yerleri kazıyor. Can sıkıntısından o da bunaldı. Bakalım, beklemeye devam. Bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Yine aynı şekilde İzmit yürüyüş yolundayız. Burası İzmit'in yürüyüş yolu. Yani İzmit Kocaeli'nin merkezi burası arkadaşlar. Aradığınız her şeyi burada bulabiliyorsunuz. Büyük bir çarşı gerçekten. Ve güzel bir çarşı. Her ilçedeki, yani Kocaeli'nin bütün ilçesindeki insanlar burada toplanıyor. Alışveriş yapacağı zaman, gezeceği zaman. Evet, devam edecek videolar. Bekleyelim bakalım daha ne kadar bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, 15 liraya aldım tişörtü giydim. Şu anda filonun önünde bekliyorum. Ben böyle 4 senede bir 15 liraya tişört alırım. Hani o yönden şeyim. Yani kullanışlı bir insanım. Kolay kolay eskitmem. Markaya düşkünlüğüm yok. Hiçbir zamanda olmadı. Garibanlık ruhumuzda var çünkü. Bekliyoruz şimdi filonun önünde. Bir şey aldığımızdan değil, geziyoruz. Yani 15 liraya bir tişört aldık. Mağaza mağaza geziyoruz işte. Dedim ya, erkeklerin en sıkıldığı şey beklemek. Bekleyeceğiz abi, yapacak bir şey yok. Beklemeye devam. İnşallah bu gezme işleri bittikten sonra İzmit'in güzel yerlerini de sizlere tanıtacağım. Görüşmek üzere şimdilik. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Belse Plaza'ya geldik şu anda. Gezmeye devam. Hemen arkamda İzmit Belediye binası var. Yine aşağı tarafı park. Bizimkiler içeriye girdiler yine. Ben gideyim onları yakalayayım hızlı bir şekilde. Şu gezme işini bitireyim de. İnşallah sahil kenarına gitmeyi düşünüyoruz. Oradan da güzel videolar çekeceğiz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Gezi devam ediyor. Şu anda İzmit Belsa Plaza'dayız. Belsa Plaza. Burası iş merkezi. Bizimkiler de beni bekliyorlar. Yetişmem lazım galiba.
Evet, devam ediyoruz. İnsanlar dışarıda cıvıl cıvıl. Korona dönemi etkisinden dolayı herhalde herkes bunu almış, kendini dışarıya atmış. Bakalım, geziyoruz. Gezmeye devam. Beklemiyorlar beni bu arada. Yetişmem lazım onlara herhalde. Yetişeyim bakayım. Burası demiştim, biraz önce de göstermiştim. İzmit Belediye Binası. Burası Acı Su Park olması lazım aynen. Evet. Gördüğünüz gibi İzmit'in en ünlü caddelerinden Fethiye Caddesi'ndeyiz. Belsef Plaza bölgesi burası. Ben şöyle kestirmeden gideyim bizimkileri yakalamak için. Onlar daha, daha hızlı gidiyorlar. Onlara yetişmem lazım. Karşıdalar. Hey! Bu arada İzmit'in şoförlerinin yayaya hiç saygısı yok. Yani karşıya geçiyorsun. Adam üstüne üstüne geliyor ezmek için. Evet. Gördüğünüz gibi. İzmit yazısı. Bizimkiler yine bir yere girdiler. Ey salla, ey salla. Burak. <laughs> Neyse, devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, beklemeye devam. Burak'la beraber. Nasıl, beklemek güzel mi Burak?
Güzel.
Sıkılmadın mı? Çok sıcak ama.
Sıcak.
Sıcak olmasa
Yine beklenmez.
yine beklenmez. Böyle kadınları bekleyeceksin. Girdikleri yerden çıkmak bilmiyorlar. Biz de böyle oturduk. Gölge bir yer bulduk biraz. Burak'la biraz sohbet edelim dedik, değil mi Burak?
Aynen.
Nasıl geçiyor?
Ne?
Zaman. Şu anki zaman.
Mükemmel.
Mükemmel. <laughs> Neyse, şimdi çıkarlar. Ondan sonra biz de ne yaparız? Bir 5 liraya hepimizi doyuracak bir tane bir yer bulsak gideriz, orada doyarız. Hadi bakalım. Şimdilik bu kadarlık yeterli. Ondan sonra şunlar çıksınlar. Devam edeceğiz videoya arkadaşlar. Bu videoda, bu gezide emeği geçen isimsiz kahramana da buradan teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Evet arkadaşlar, 5 liraya doyacak, üçümüzü doyuracak bir yer bulduk. <laughs> Sonunda bekleme bitti. Bekleme bitti. Şimdi birazcık karnımızı doyuracağız. Ondan sonra gezmeye devam mı? Deniz kenarına götüreceğim mi? Söz mü? Söz dedi. Size şahitsiniz. Ona göre götürmezsen?
Döversin.
Yok, dövme yok.
Götürmezsen Ayhan Koca.
Ama söz dedim. Deniz kenarına gideceğiz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Kocaeli Spor bayrakları her yerde Fethiye Caddesi'nde. Kocaeli Spor 2. lige çıktı, şampiyon oldu. Evet, gördüğünüz gibi her yer Kocaeli Spor bayraklarıyla donatılmış. Evet, muhteşem bir kalabalık var. İnsanlar hepsi dışarıda. Bak, bizimkilere tesadüfen denk geldim. Yakaladım sizi. Evet. Fethiye Caddesi'nde gezmeye devam ediyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz? Bakalım nereye gidiyoruz. Hadi devam edelim. Evet, kocaman asılmış Kocaeli Spor bayrakları yine iki tane gördüğünüz gibi. Bu arada nereye gideceğimize de karar verdik. Seka Park'a gidiyoruz, yani sahil kenarına gidiyoruz. Oradan da inşallah videoya devam edeceğiz. Değil mi? Sözünü tuttu yani. Götürüyor Seka Park'a. Öyle mi Ayşe Hanım?
Evet, evet.
<laughs> Evet arkadaşlar, karşısı Fevziye Camii. Daha önce de göstermiştim. Hani Kocaeli'nin en eski tarihi camilerinden diyebiliriz. Evet, yürümeye devam. Yürüyüş yolu. Eskiden buradan tren geçiyordu. Şimdi insanlar yürüyerek yürüyüş yolu adı verildi ve yürüyorlar. Gezmek için güzel bir yer oldu. İzmit gerçekten gördüğünüz gibi çok değişti, çok gelişti diyebilirim. Şimdi hava çok sıcak arkadaşlar. Bu videoyu burada kapatayım. Nerede? Seka Park'ta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Seka Park'a giriş yaptık. Gördüğünüz gibi deniz burada.
Uçak İzaydaş'ın maket uçağı. Maket gerçek galiba bu ya. Aynen gerçek. Evet, Seka Park, Marina Kapa. Burası İzmit merkeze çok yakın. İzmit'in en güzel sahillerinden bir tanesi diyebiliriz. Yani sahil kenarlarından bir tanesi. Gerçekten insanın içini açıcı bir hava var. Baksanıza, iskeleye çıkalım, iskelede oturalım. İskelede oturabiliyorsunuz şöyle. Yani Ayşe Hanım sözünü tuttu, onun sayesinde denizden oksijen alacağız. Evet, karşıda gördüğünüz gibi kamerayı biraz yaklaştırayım şöyle. Deniz kuvvetlerimize ait gemilerimiz. Karşıda gördüğünüz gemiler. Deniz kuvvetlerine ait gemilerimiz. Evet, muhteşem bir deniz. Şuraya bakar mısınız? Deniz resmen çarşaf gibi. Burada hava çok serin. Gerçekten çok güzel. Ana o bunaltı sıcak havadan kurtulduk. Bizimkiler yer bakıyorlar sanırım. Nereye? Şuraya başa oturalım şuraya. Şuraya bak şuraya.
Güneş güneş.
Ha, güneş değil. Şuraya şuraya şuraya. Bak gölge. Tam böyle denizde sıfır oturmuş oluruz. Evet, burası güzelmiş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 10 numara deniz havası.
Ay.
Şöyle göstereyim. Buradan böyle Marina Kafa ileriye kadar. Evet, oturalım bakalım burada biraz. Gezersek, ileriye doğru gidersek oraları da göstereceğim. Burası da iskele. Evet Ayşe Hanım, çay da ısmarladın bize. Senin sayende güzel bir oksijen aldık yani, deniz havası. Arkadaşlar gerçekten insanın içi açılıyor. Güzel bir hava, temiz bir hava, mis gibi oksijen.
Sesli konuşayım, anladım. <laughs> Niye sessiz konuşayım? Yani sessiz konuşacak bir şey yok. İnsanları rahatsız etmiyor. Sonuçta zaten insan da yok. Fazla bir kalabalık yok. Gündüz saati olduğu için, bir de hafta içi. Neyse bakalım. Devam edeceğiz.
Teşekkür ederim.
Evet. Arka tarafında da deniz gözüküyor.
Bilal.
Çok güzel. Gerçekten esiyor ya o biçim ya. Sabahtan beri yandık çarşının içinde. Yani dedim ya, bu hanımları beklemek kapı köşelerinde, mağaza köşelerinde. Yani erkeklerin en büyük dramı bu herhalde.
Hiçbir şey almadım sana. Hepsini aldım. Hiçbir şey almadım.
<laughs> Hadi oğlum. 15 liraya tişört aldım, başka da bir şey almadım. Ya bu da bayramlık. Başka bir şey yok. Bekledik de durduk, bekledik de durduk, bekledik de durduk. Erkeklerin en büyük dramını yaşattınız bize yani. Kusura bakmayın. Burak telefonu yumuldu. Çünkü teknolojiden uzun süre uzak kaldı. Ayşe Hanım çayını içiyor. Yavaş yavaş alışacaklar inşallah benimle video çekmeye. Çünkü her ne kadar olsa da biz video çekmedik daha önce böyle videolar. Onlar da ister istemez yavaş yavaş alışıyorlar. Yavaş yavaş olacak her şey. Her şey yavaş olsun ama güzel olsun diyorum. Evet. Şimdi çayımızı içelim biz. Ondan sonra bakalım ne yapacağız. Ona göre karar veririz ve devam ederiz. Şimdilik görüşmek üzere. Bakalım bundan sonraki macera nerede sonlanacak. Evet arkadaşlar. Muhteşem bir manzara yakaladım. Görüyorsunuz 10 numara bir manzara. Deniz daha net ve daha güzel bir şekilde görüntüleyebildim denizi. Bu arada şu deniz uçağıymış. Ben maket zannetmiştim ya. Şuradaki deniz uçağıymış. Burak nereye? Benim oğlan. Evet, gördüğünüz gibi Marmara Denizi çarşaf gibi süper. Yine karşıda savaş gemileri. Yani deniz kuvvetlerine ait gemiler. Yönünü şaşırdın herhalde. Evet. Yürümeye devam. Gördüğünüz gibi harika bir manzaraydı. Tekrar gösteriyorum manzarayı. Şöyle.
Bu skuterler herhalde moda. Elektrikli bir de. Oh ne güzel. Adam gidiyor. Biz tabanlara kuvvet. Tren yolu. İzmit gerçekten her şeyiyle harika bir şehir aslında. Gezilecek çok yeri var. Arabamız olsa o kadar gezilecek yer, o kadar tanıtılacak yerleri var ki. Hepsini size tek tek tanıtmayı çok isterdim. Evet, yetişmeye çalışıyoruz. Ben videoyu durduruyorum burada. Bakalım bu yol bizi nereye götürecek göreceğiz arkadaşlar. Şimdi aileme yetişeyim. Evet arkadaşlar, yol bizi nereye getirdi? Yol tabii ki de tilkinin dönüp dolaşacağı yer neresiymiş? Kürkçü dükkanı. Yani nereye getirdi?
Evimize.
Evimize getirdi. Evet. Elimizden geldiği kadar videolar çektik sizlerin izlemesi için. Umarım beğenirsiniz. Emek verdik. Gezdik, yürüdük video çekebilmek için. Doğru mu?
Evet doğru.
<laughs> Yani bu emek verdiğimiz videomuzda bari inşallah izlenme olur. Ve sizlere veda etmeden önce videoda kanalımıza abone olmalarını, değil mi? Destek çıkmanızı istiyoruz. Kendinize çok çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşmek üzere vedasını yapalım. <laughs>